Fatih Sultan Mehmet Han ebced ve buna benzer cifir ilimlerini kullanarak Kur'anlara, Kur'an-ı Kerim'e yeni manalar yükleyen, Kur'an ayetlerini ve hadis-i şeriflerini asli değerlerinden uzaklaştırıp kendi akli değerlerini Kur'an ayetlerine yükleyen, hadislere yükleyen on binlerce insanı, hurufi insanı Fatih Sultan Mehmet Edirne'de büyük ateşler yaktırmıştır ve bu ateşlerde diri diri yaktırmıştır o insanları. Kardeşlerim, ledünni ilmini Kur'an'dan ayırınca ledünni ilmi batınıcılığa dönüşür. Eğer Kur'an'ı değilse insanın sözleri, o herkesin sözüdür. Bir iddiadır, o iddianın ispatı yoktur. O iddia zaten yaşanmıyordur. Yaşanmayan bir insanın iddia, ispatı olabilir mi? Adam çıkıyor ne diyor? İşte bak oradaki türbedar biliyor. Efendi falanca tarihte orada görünmüş. Yani bu hurufi iddiasıyla yanıp tutuşanlar, batınıcılığı ledünni ilmi ile bütünleştirerek kendi izzetlerini yüceltmeye çalışanlar ne yapıyorlar? Tayyi zaman ve tayyi mekan halini dahi istismar etmekten, suistimal etmekten kaçınmıyorlar, utanmıyorlar.